Herkese merhabalar arkadaşlar. üç dört beş yayınları T Y T Matematik iki bin yirmi iki Soru Bankası'nın çözümlerine faktöriyel konusuyla devam ediyoruz. Ve bu videoda birinci testin çözümlerini yapacağız. İlk sorumuza baktığımız zaman işleminin sonucu kaçtır demiş. Şimdi burada iki faktöriyel vermiş. iki faktöriyel iki artı bir bölü dört faktöriyel. Bu da ne demektir? dört faktöriyel dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir yani yirmi dört geldi. Çarpı beş faktöriyel demiş. beş faktöriyel de birden beşe kadar olan sayıların çarpımı olduğu için yüz yirmi geldi. Buradan işlemimizi yaptığımız zaman yirmi dört ile ikiyi çarpıp topladığımız zaman kırk sekiz artı birden kırk dokuz bölü yirmi dört çarpı yüz yirmi geldi. Daha sonra şöyle yapabilirim. altıya böldüm dört geldi mesela. altıya böldüm yirmi geldi. Bunları aynı şekilde sadeleştirdim beş. kırk dokuz çarpı beş. Buradan da şöyle diyelim kırk dokuz çarpı beşten de dokuz çarpı beş kırk beş. beş kere dört yirmi. yirmi dört geldi. Yani iki yüz kırk beş sonucuna ulaştık. İkinci soruda olduğuna göre demiş x kaçtır? Şimdi sıfır faktöriyelin bir olduğunu biliyoruz. Artı iki faktöriyelde bir ile ikinin çarpımından iki geldi. Tekrar bunun faktöriyelini vermiş. Bölü x eşittir iki. iki artı birden üç faktöriyel. üç faktöriyelde birden üçe kadar olan sayıların çarpımı olduğu için altı geldi. altı bölü x iki olduğuna göre x değerimiz de buradan üç oldu. Üçüncü sorumuzda yine bize x'i sormuş. Şimdi burada sıfır faktöriyel bir zaten. bir faktöriyel de, de yine aynı şekilde burada bir gelecek. Şurası sıfır faktöriyelden bir geldi. Tekrar faktöriyeli var. bir faktöriyelden bir. Artı bir faktöriyel bir. Tekrar bir faktöriyel geldi. Yine bir geldi burası. Artı iki faktöriyel iki. Tekrar iki faktöriyel geldi. Yine iki geldi. Ve bu ifadeyi şöyle köşeli parantez içerisine almış. Bunu x ile çarptığında da bu ifadeye eşit. Şimdi üç faktöriyel altı, tekrar altı faktöriyel geldi. altı faktöriyel de birden altıya kadar olan sayıların çarpımından buradan yedi yüz yirmi geldi. Düzenlediğimiz zaman dört çarpı x yedi yüz yirmiye eşit. Buradan da x değerimiz yüz seksen oldu. Dördüncü soruda işleminin sonucu kaçtır demiş. Şimdi burada bunları tek tek açabiliriz. Yani beş faktöriyel direkt yüz yirmi, dört faktöriyel e, burada yirmi dört şeklinde yapabiliriz. İki farklı şekilde çözelim hatta. beş faktöriyel mesela ne dedik? yüz yirmi, dört faktöriyel yirmi dört, yüz yirmi eksi yirmi dört. Bu şekilde sonucu bulabilirim. Ya da şöyle olabilir. Biz beş faktöriyeli dörde doğru açabiliriz. Yani ben beş faktöriyel yerine beş çarpı dört faktöriyel yazabiliyorum. Artı dört faktöriyel bölü yine aynı şekilde beş faktöriyel yerine beş çarpı dört faktöriyel yazdım. Eksi dört faktöriyel. dört faktöriyeller ortak. dört faktöriyel parantezine aldım. Kat sayısı burada beş geldi. dört faktöriyelin kat sayısı burada bir bir var. Bölü burada yine dört faktöriyeller ortak. Burada kat sayısı yine beş geldi. Eksi dört faktöriyelin burada kat sayısı yine bir var. dört faktöriyeller gitti ve buradan da altı bölü dörtten cevabımız üç bölü iki oldu. Dediğim gibi bu şekilde de yapıp toplayıp çıkartarak yine bu oranı aynı şekilde bulabilirsiniz.
Beşinci sorumuza bakalım. İşleminin sonucu kaçtır demiş. Şimdi on faktöriyel mesela biraz önceki de belki beş faktöriyeli açabilirdiniz ama on faktöriyeli açmak e, çok mantıklı olmaz. O yüzden yani direkt bunun sayısal değerini bulmak mantıklı olmaz. Bunu şöyle yapacağız. on faktöriyeli dokuz faktöriyele göre açacağım. Yani on çarpı dokuz faktöriyel eksi iki çarpı dokuz faktöriyel olarak bıraktım. Bölü burada da yedi faktöriyeli altı faktöriyele göre açabilirim. altı faktöriyel artı yedi çarpı altı faktöriyel. dokuz faktöriyeller ortak. Katsayılarını aldık buradan on, buradan da eksi iki geldi. Bölü burada da altı faktöriyel ortak. Bunun katsayısı burada bir var. Katsayısı yedi. Daha sonra buradan şöyle diyebilirim. Tekrar burada mesela dokuz faktöriyel ve altı faktöriyel var. dokuz faktöriyeli de tekrar altıya göre açabiliriz. dokuz çarpı sekiz çarpı yedi çarpı altı faktöriyel. on eksi ikiden sekiz geldi. altı faktöriyel bir artı yediden sekiz. sekizler sadeleşti. altılar, altı faktöriyeller sadeleşti. Geriye dokuz çarpı sekiz çarpı yedi kaldı. Bunların çarpımından da dokuz çarpı sekiz yetmiş iki. yetmiş iki çarpı yediden de cevabımız buradan beş yüz dört geliyor. Altıncı sorumuza bakalım. Durumunu sağlayan kaç tane A değeri vardır? Şimdi yedi yüz yirmi altı faktöriyeldi ve bize diyor ki bundan küçük olsun. O zaman A sayısı yerine ben beş yazabilirim. beş faktöriyel sonuçta yüz yirmi gelecek ve yedi yüz yirmiden küçük. Daha sonra dört yazabilirim. Kaç tane A değeri vardır demiş. dört faktöriyel yazsam yine aynı şekilde bundan küçük. üç yazabilirim, iki yazabilirim, bir yazabilirim, sıfır yazabilirim. Negatif sayılar yazamıyorum biliyorsunuz. O yüzden de bu sayıların her birini yazabildiğim için toplamda altı tane A değeri vardır. Yedinci sorumuzda durumunu sağlayan kaç tane A değeri vardır diye soruyor yine. Şimdi burada da A faktöriyelin faktöriyeli verilmiş. Yani buradaki sonuç yine yedi yüz yirmi. Mesela buradaki ifade şöyle olabilir. A faktöriyelin faktöriyeli altı faktöriyel olabilir çünkü yedi yüz yirmiye eşit. altı faktöriyel olabilmesi için içerisinin altı olması lazım. A faktöriyeli altı yapan A sayısı da üç gelecek. Yani üç faktöriyel altı, altı faktöriyel de yedi yüz yirmiye eşit oluyor. Dolayısıyla buradan A sayısı yerine ben üç yazabilirim. Bu şekilde yedi yüz yirmiye eşit olur. A yerine iki yazmış olsaydık peki. Şimdi iki yazdığım zaman iki faktöriyelden iki. Tekrar iki faktöriyel gelecek. iki, yedi yüz yirmiden küçük. A yerine bir yazabilirdik. Yine aynı şekilde bir faktöriyel bir faktöriyel yine olur. A yerine sıfır yazabilirdim. Burada da sıfır faktöriyel bir, bir faktöriyel yine bir geldi. üç, iki, bir ve sıfır yazabildim. Ama mesela burada dört yazmış olsaydım dört faktöriyel yirmi dört. yirmi dört faktöriyel de yedi yüz yirmiden çok büyük bir sayı. O yüzden burada zaten yedi yüz yirmiye eşit olduğunda A'yı üç bulduğumuza göre diğerleri ondan küçük değerler olacak. Alabileceği değerler o zaman dört tanedir diyoruz.
Sekizinci sorumuzda işleminin sonucu kaçtır demiş. Şimdi e, dört faktöriyelin karesini alınmış üç faktöriyelin karesi. Burada aslında iki kare farkı dikkatimizi çekmesi lazım. A kare eksi B kare kuralını kullanacağım. Neydi o? A kare eksi B kare eşittir A eksi B, A artı B şeklinde. O zaman burada şöyle diyeceğim. İkisinin bir farkını alacağım, bir toplamlarını alacağım. Yani dört faktöriyel eksi üç faktöriyel, dört faktöriyel artı üç faktöriyel bölü dört faktöriyel artı üç faktöriyel gelmiş. Bunlar direkt aynısı olduğu için sadeleşti. Geriye dört faktöriyel eksi üç faktöriyel kaldı. dört faktöriyel yirmi dört, üç faktöriyel altı olduğuna göre cevap on sekiz geldi. Dokuzuncu soruda ifadesi on ikiye eşit verilmiş. Buna göre n artı bir faktöriyel bölü n faktöriyel nedir? Şimdi buradaki büyük olan ifademiz n faktöriyel. N eksi bire göre ben n'i açabilirim burada. Yani şöyle diyeceğim. N çarpı n eksi bir faktöriyel olarak yazabiliriz biz bu n faktöriyeli. Bölü n eksi bir faktöriyel vermiş yine aynı şekilde ve bunlar sadeleşti. on ikiye eşit olduğuna göre n sayısı direkt on iki geldi. Burada n artı bir sonuçta büyük olan olduğu için bunu n'e göre açacağım. N artı bir çarpı n faktöriyel bölü paydada da n faktöriyel var. N faktöriyeller sadeleşti. N artı bir, n on iki olduğuna göre de cevap on üç geldi. onuncu soruda n kaçtır demiş bize. Şimdi burada yine bu ifadeleri biraz önceki dokuzuncu sorudaki gibi açalım. Yani n sayısını n eksi bire göre açmak istersem n çarpı n eksi bir faktöriyel yazabilirim. Paydada da tekrar n eksi bir faktöriyel var. Artı n artı biri de şöyle yazacağım. N artı bir çarpı n faktöriyel bölü n faktöriyel eşittir on bir. N faktöriyeller sadeleşti. N eksi bir faktöriyeller sadeleşti. Burada n kaldı. Burada da n artı bir eşittir on bir. iki n, burada biri de karşı tarafa gönderirsek ona eşit. N sayısı da buradan beşe eşit oldu. on birinci soruda işleminin sonucu kaçtır demiş. Şimdi dört faktöriyel, burada beş faktöriyeli şöyle açabilirim yine. beş faktöriyel yerine beş çarpı dört faktöriyel yazabiliriz. Şimdi bunların paydalarına baktığımız zaman dört faktöriyel ve burada beş çarpı dört faktöriyel var. Paydaları eşit değil. Payda eşitlemek için burasını beş ile çarparsam eğer paydaları eşitlenir. Bunu beş ile çarparsam beş bölü beş çarpı dört faktöriyel eksi bir bölü beş çarpı dört faktöriyel oldu. Şöyle düzenleyelim bunu. Paydalar eşit olduğuna göre direkt çıkarma işlemi yaptık. beş eksi birden dört bölü beş çarpı dört faktöriyel. Şimdi payı bu şekilde buldum. Paydadaki ifade direkt kırk sekiz vermiş. Yani benim bu ifadeyi kırk sekiz bölü beş faktöriyel çarpı üç faktöriyele bölmem lazım. Şöyle diyelim, payı aynen yazıyorum. dört bölü beş çarpı dört faktöriyel. Paydayı da ters çevirip çarpacağım. beş faktöriyel çarpı üç faktöriyel bölü kırk sekiz. dört ile kırk sekiz sadeleştirdim. on iki geldi. Daha sonra şöyle diyebilirim. beş faktöriyeli şöyle yazalım. beş çarpı dört faktöriyel dersem eğer buradaki değerimiz beşler gider. dört faktöriyeller gider. Burada bir altı kaldı. üç faktöriyelden altı var. Payda da on iki var. Dolayısıyla sadeleştirdiğimiz zaman da cevap bir bölü on iki oldu.
on ikinci soruda n artı bir ve n faktöriyeller var burada. Yine büyük olan ifadeyi küçüğe göre açacağım. Küçüğü çünkü büyüğe benzetemeyiz ama büyüğü küçüğe benzetebiliriz. N artı bir faktöriyeli şöyle yazabilirim. N artı bir çarpı bir azalttım. N faktöriyelde durdum. Eksi n faktöriyel bölü. Buradan aynı şekilde açalım. N artı bir çarpı n faktöriyel eşittir beş bölü altı. N faktöriyeller ortak. N faktöriyel parantezine aldım. Bunun katsayısı n artı bir. Bunun katsayısı ise eksi bir. Bölü n artı bir çarpı n faktöriyel. N faktöriyeller sadeleşti. Burada birler gitti. N bölü n artı bir kaldı. Ve bu ifade beş bölü altıya eşitmiş. O zaman n sayımız buradan beş. İçler dışlar çarpım yaparak da bulabilirsiniz. Direkt n'e beş yazdığımız zaman bir fazlası altı. Direkt oranı sağlıyor zaten. O yüzden n değerimiz beşe eşitmiş. on üçüncü sorumuza bakalım. Sayısının birler basamağı kaçtır? Şimdi sıfır faktöriyel bir, bir faktöriyel bir, iki faktöriyel iki, üç faktöriyel altı, dört faktöriyel yirmi dört, beş faktöriyeli tekrar yazdığımız zaman yüz yirmi, altı faktöriyeli yazarsam yedi yüz yirmi şeklinde devam ediyor. Şimdi birler basamağı bulmamız için bizim verilen ifadeyi mesela atıyorum üç yüz kırk yedi sayısının birler basamağı kaçtır diye sorduğumda yaptığımız şey aslında şu. Bu sayıyı ona böldüğümüz zaman ya da yüze böldüğümüz zaman, mesela iki basamaklı olsun. Bu sayıyı ona böldüğümüz zaman çıkan buradaki ifademiz, yani virgüllü kısım aslında bize birler basamağını veriyor. O yüzden de ben bu ifadede birler basamağını bulmak için aslında buradaki değerimiz otuz dördün direkt ona böldüğümdeki kalan aslında. Öyle düşünebilirsiniz. Yani mesela ya da biraz önceki gibi üç yüz kırk yedi mesela. Ben bu ifadeyi yine aynı şekilde ona böldüğümdeki kalan nedir buradaki? yedi sayısı. Burada otuz dört defa gelecek üç yüz kırk, buradan da kalan yedi olacak. Yani ben verilen ifadeyi ona böldüğüm zaman birler basamağını, yani kalanını bulmuş oluyorum. O zaman bu ifadede birler basamağından bahsettiği de sayının toplamını, burada verilen ifadeyi ona böldüğümüz zaman kalan. Mesela buradaki sayıları toplayalım. Şurada beşe kadar olanları toplayacağım. bir, buradan iki geldi. dört, on, otuz dört oldu. Bu birden dört faktöriyel kadar olan sayıların toplamı. Şimdi devamında da beş faktöriyel yüz yirmi, yedi yüz yirmi vesaire devam ediyor. Ben bu ifadeleri beş faktöriyel ve sonrasını topladığım zaman birler, birler basamağı her zaman burada sıfır. Çünkü her seferinde beş faktöriyelin içerisinde yedi yüz yirmi varsa artık içerisinde bunların her birinin içerisinde bir beş faktöriyel olduğu için her biri ben yedi yüz yirmi de mesela tekrar yedi ile çarpsam yine birler basamağı sıfır. Ve bu şekilde üç yüz faktöriyele kadar, yani sonsuza kadar aslında bu şekilde devam ediyor. beş faktöriyelden itibaren birler basamağı hep sıfır geliyor. O yüzden de buradaki ifadelerin birler basamağını, yani bunların toplamının birler basamağı hep sıfır. O yüzden bana oradan bir şey gelmedi. Ben ilk ifadelerle, yani burada birden dört faktöriyele kadar olan buradaki sayıyla ilgileneceğim. otuz dört sayısını ona böldüğüm zaman direkt buradan yine aynı değeri vermişiz. otuz, otuz dört sayısını ona böldüğüm zaman direkt kalan dört bize birler basamağındaki rakamı vermiş oluyor. Ve buradan da cevabımız dört geliyor. Yani burada dört faktörele kadar olanlar birler basamağına bir eleman getirdi. Ama diğerlerinin hep birler basamağı sıfır olduğu için toplamı bir şey değiştirmedi. O yüzden bunları almıyorum. Önemli olan ilk baştaki bu dört faktörele kadar olan kısım diyoruz. on dörde bakalım şimdi. Sayısının altı ile bölümünden kalan kaçtır? Şimdi burada da şöyle diyelim. Mesela sıfır faktöriyel bir, iki faktöriyel iki, dört faktöriyel yirmi dört, altı faktöriyel yedi yüz yirmi şeklinde devam etti. Bu sayının altı ile bölünümünden kalan kaçtır demiş bize. Şimdi şöyle söyleyelim. Burada mesela bunları yine aynı şekilde topladığım zaman mesela yedi yüz yirmi sayısına bakalım önce hatta. yedi yüz yirmi sayısı altı ile tam bölünür. Niye? Çünkü yedi yüz yirmi sayısının içinde altının çarpanları iki ve üç var. Hem ikiye bölünür hem üçe bölünür. Bundan sonraki sayı yedi yüz yirmi çarpı yedi olacak. Sonuçta bu sayı nasıl yedi yüz yirmi sayısı altıya bölünebildiyse bu çarpım da yine aynı şekilde altıya bölünecek. Yani bunların hepsi burada altı faktöriyelden itibaren olanların hepsi altıya tam olarak bölündüğü için bunlardan direkt kalan sıfır olacak. O zaman biz ilk kısma bakacağız yine. bir artı iki artı yirmi dört yani yirmi altı artı birden yirmi yedi. yirmi yedi sayısını altıya böldüğüm zaman kalanımız kaç olacak? Biz onu bulacağız. Buradan da şöyle söyleyebiliriz. altı kere dört yirmi dört ve buradan da kalan üç geldi. on beşinci soruya geldik. X kaçtır demiş. N olmak zorunda değil. Aynı şekilde faktöriyel sonuçta x artı biri burada yine x'e göre açacağım. X artı bir çarpı x faktöriyel artı x faktöriyel. Burada da yine açalım. X faktör, x artı bir çarpı x faktöriyel eksi iki x faktöriyel. dört bölü üç. X faktöriyeller ortak. X faktöriyel parantezine aldık. Katsayısı x artı bir artı burada da x faktöriyelin katsayısı bir geldi. X faktöriyeller yine ortak. Katsayısı x artı bir eksi buradan da iki geldi. Eşittir dört bölü üç. Bunlar sadeleşti. Burada x artı iki bölü burada da x eksi bir var. Eşittir dört bölü üç. İçler dışlar çarpımı yaparak x'i bulalım. Buradan üç x artı altı, dört x eksi dört. üç x'i karşı tarafa aldım. Eksi dördü diğer tarafa aldım ve x sayısı da buradan on geldi. on altıncı sorumuzda n artı bir faktöriyelin karesi ve n faktöriyelin karesi verilmiş. Burada yine iki kare farkını kullanabilirim. Daha önce bir soruda da vardı ön sayfada. Şimdi şöyle diyelim, n artı bir faktöriyel burada kareleri ise kuralımız da şöyleydi. A kare eksi b kare, a eksi b, a artı b şeklindeydi. O zaman bu ifadeleri n artı bir faktöriyel eksi n faktöriyel, Çarpı n artı bir faktöriyel ek artı burada da n faktöriyel şeklinde yazdım. Bölü payda da n faktöriyelin karesi. Onu da şöyle yazalım. Direkt n faktöriyel çarpı n faktöriyel çarpı n geldi. Şimdi düzenlememiz lazım burada. N artı bir faktöriyel eksi n faktöriyel için n artı bir parantezini alacağım. N artı biri n'e doğru açacağım. Yani n artı bir çarpı n faktöriyel. Aynı şekilde burada da n artı bir çarpı n faktöriyel şeklinde açtım. Bu ifadelerin yerine artık bunlar yazıyor. İkisinde de burada n faktöriyeller ortak. N faktöriyel parantezini aldığım zaman n artı bir geldi. Burada da katsayısından eksi bir geldi. N artı bir eksi bir. Çarpı burada da yine n faktöriyeller ortak. Katsayısı n artı bir, bunun katsayısı bir. Yani n artı bir artı bir oldu. Bölü aynen yazıyorum. N faktöriyel çarpı n faktöriyel çarpı n. Hepsi çarpım durumunda n faktöriyeller sadeleşti. Burada da gitti aynı şekilde. Burada birler gitti. N kaldı. Burada da n artı iki bölü payda da n var. N nerede sadeleşti? Geriye sadece n artı iki kaldı. Ve o da sekize eşitmiş. Buradan da n değerimiz altı oldu. Son sorumuza geldik. Olduğuna göre demiş x artı bir faktöriyel bölü x eksi bir faktöriyelin ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi şöyle yapalım. Burada açabileceğimiz bir durum yok. Bunları direkt içler dışlar çarpımı yaparsak yirmi dört artı on iki x faktöriyel eşittir on üç x faktöriyel. on iki x faktöriyeli karşı tarafa alırsam bir tane x faktöriyel kalır ve burası da yirmi dörde eşit. Dolayısıyla x dört olmalı ki dört faktöriyel yirmi dört çünkü. Yerine yazalım. dört artı birden beş faktöriyel, dört eksi birden üç faktöriyel. Buradan da yüz yirmi bölü altıdan cevabımız yirmi geliyor. Evet, birinci testimizi tamamladık arkadaşlar. Bir sonraki testimizde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.